Şöyle sıralamaya geçiyorsunuz. Üç koridor oluşturuyoruz.
Orta koridora geçin lütfen birinizde. Son koridora gelin birinizde.
Ateş, öksürük, solunum sıkıntınız, yurt dışı bağlantınız var mı?
Tamam. Solunum sıkıntısı var mı? Son on dört gün içerisinde yurt dışı bağlantınız oldu mu? Tamam, geçmiş olsun.
Ateş, öksürük, solunum sıkıntısı, yurt dışı bağlantınız buyurun.
Ateş, öksürük, solunum sıkıntısı var mı?
Ateş, öksürük, solunum sıkıntısı, yurt dışı bağlantınız var mı?
Son on dört gün içerisinde yurt dışı bağlantınız var mı? Yok yok.
Geçmiş olsun.
Hayır canım, ölçüldü.
Ee, Eskişehir Şehir Hastanesi'nin yaklaşık bin yüz on beş civarında hasta yatağı var. bin yüz on beş hasta yatağıyla e, şehrin e, yükünü kaldırmaya aday bir hastane. Bu bin yüz on beş yatağın da yaklaşık beş yüz küsür yatağı tek kişilik oda halinde ve diğer yataklarımız da çift kişilik. E, yataklar bir anlamda e, izole yataklar diyebiliriz. Hastalarımız tek kişilik odalarda yatıyorlar ve odaların içinde kendi şahsi kullanımlarına özel e, banyoları ve tuvaletleri var. Yani nitelikli yataklar bunlar. E, onun dışında Eskişehir Şehir Hastanesi'nin yüz yetmiş beş tane de yoğun bakım yatağı var. Aktif kullanabileceği yoğun bakım yatağı var. Ama e, şunu, şunu da ifade etmekte fayda var. E, yüz yetmiş beş yatağın ötesine e, herhangi bir olağan dışı durumda, Allah korusun doğal afet, salgın ve benzeri durumlarda bu yüz yetmiş beş yatağın üzerine Eskişehir Şehir Hastanesi çok kolaylıkla bir yüz yatak daha koyabilecek kapasiteye sahip bir hastane. Şükür ki hastanemiz bu süreci yönetebilecek hem fiziki kapasiteye hem teknolojik kapasiteye hem de insan kapasitesine sahip gözüküyor. Ee, bu, bu behisle hastanemizin bu doğal e, afet ve salgın süreçlerini yönetmede çok büyük bir sıkıntı yaşayacağını zannetmiyoruz. Herhangi bir olağan dışı duruma da hastanemiz zaten hazır. Bu tür süreçlerle ilgili kendi eylem planını yapmış durumda. Sağlıkçılar da tam kadro olarak olayın farkındalar. Herhangi bir görev verildiğinde de çalışıyorlar ve çalışmaktan da hiç imtina etmeyecekler. Şimdi şehir hastanelerinin tabii birazcık farklılıkları da var. Yoğun bakım yataklarının hani sıkça da duyuyorsunuz bu dönemde negatif basınçlı izolasyon odalarından bahsediliyor. Şimdi bizim kendi hastanemizin özelinde söyleyebilirim.
Bizim yaklaşık on altı tane negatif basınçlı izolasyon odalarımız var. Allah korusun bir negatif basınçlı izolasyon odaları ihtiyacı söz konusu olduğunda da hastanelerimiz pekala bu yükü kaldırabilecek durumda. Bizim yaklaşık üç civarında üç tane yoğun bakım uzmanımız var. Ee, yaklaşık yirmi iki tane de anestezi, anestezi hekimimiz var. Yani hem yoğun bakım süreçlerini yönetebilecek e, yeterli bilgi birikimine sahip bir hekim kadromuz var. E, hekim dışı sağlık personeli açısından da e, çok şükür ki hiçbir sıkıntımız yok. Yeteri kadar yoğun bakım süreçlerini yönetebilecek sayıda hem hekimimiz olduğunu hem de hekim dışı sağlık personelimizin olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Türkiye'nin e, yatak kapasitesi e, ve kişi başına diğer Avrupa ülkeleriyle kıyasladığınızda, O E C D ülkeleriyle kıyasladığınızda e, yatak kapasitesi, hem nitelikli yatak kapasitesi hem bu yatağa, yatağa oranlanan yoğun bakım yatak kapasitesi iyi rakamlarda biliyorsunuz, duyuyorsunuz. Ee, bu konuda bakanlığımızın da çok farklı aksiyon planları falan var. Ee, ben e, ülkemiz adına çok büyük bir yoğun bakım yatağı krizi yaşayacağımızı zannetmiyorum. Yani bizim Eskişehir özelinde de, kendi hastanemizin özelinde de söylersek, düşünün yani yüz yetmiş beş yoğun bakım yatağımız olduğunu ve bu yüz yetmiş beş yoğun bakım yatağını yönetebilir personelimiz ve e, teknolojik donanımımız olduğunu biliyoruz. Artı olağan dışı durumda biz bu yüz yetmiş beş yatağın üzerine çok rahatlıkla bir yüz yüz elli yatak koyabiliriz. Yani bu rakamlar e, hani kendi şehrimizin özelinde oldukça iyi rakamlar. Tabii ki bu süreci, olağan dışı bu süreçle karşılaşırsak bu sadece Eskişehir Şehir Hastanesi ile olmayacak. E, biliyorsunuz e, Sayın Bakanımızın son gönderdiği genelgeyle birçok hastane, artık ilimizdeki birçok hastane, üçüncü basamak yoğun bakım yatağı olan hast-, özel hastaneler de pandemi hastanesi haline dönüştürüldü.
Nasıl çekim yapıyorum ben? Ki başından.
Buraların zaman.
Kolum, kolum.
Peki hocam da dikkat edin.
B. B. B.